Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, Şuşa Beyannamesi onaylanarak resmi gazetede yayınlandı. Türk askeri Şuşa'da görev alacak. Türkiye ile Azerbaycan arasında imzalanan Şuşa Beyannamesi, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından onaylanarak resmi gazetede yer aldı. Azerbaycan'la Türkiye arasında 15 Haziran 2021'de Şuşa'da imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında müttefiklik ilişkileri hakkında Şuşa Beyannamesi onaylanarak resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlandı. Tarafların iki ülke arasındaki stratejik düzeyde gelişmekte olan ilişkilerin durumundan memnuniyetlerini ifade ettiği beyannamede, siyasi diyaloğun her düzeyde sürdürülmesinin ve yüksek düzeyli karşılıklı ziyaretlerin önemi belirtildi. Beyannamede taraflardan herhangi birinin kanaatine göre onun bağımsızlığına, egemenliğine, toprak bütünlüğüne, uluslararası düzeyde tanınmış sınırlarının dokunulmazlığına veya güvenliğine karşı üçüncü bir devlet veya devletler tarafından tehdit ve saldırı gerçekleştirildiğinde tarafların ortak istişareler yapacağı ve bu tehdit veya saldırıların önlenmesi amacıyla Birleşmiş Milletler Şartı'nın amaç ve ilkelerine uygun girişimlerde bulunacağı vurgulandı. Tarafların yardımın kapsam ve biçimini ivedi yapılan görüşmeler yoluyla belirleyerek ortak tedbirler alması için savunma ihtiyaçlarının karşılanmasına karar vereceği ifade edilen beyannamede, silahlı kuvvetlerin güç ve yönetim birimlerinin koordineli faaliyetinin sağlanacağı kaydedildi. Beyannamede tarafların güvenlik konseylerinin milli güvenlik konularında düzenli olarak toplantıların düzenleneceği, bu toplantılarda ulusal çıkarların, tarafların çıkarlarını etkileyen bölgesel ve uluslararası güvenlik konularının müzakeresinin gerçekleştirileceği ve iki kardeş ülke silahlı kuvvetlerinin çağın gereklerine uygun olarak yeniden yapılandırılması ve modernizasyonuna yönelik olarak ortak çaba göstermeye devam edeceği aktarıldı.